Bu oranlarda herhangi bir değişim olmuyorsa bu dört beş dakikada arkadaşlar o maç beş buçuk altı buçuk üst banko diyebiliriz. on sekiz olunca kitleyip çıkıyoruz arkadaşlar.
Крымстан, на вокал стал сам, рифмы писал, дабы ты плясал, гнал Ниссан и нас не бросал, кулаки счесал, партизан метлу привязал, поджигаю саунд залпал, ракеты на сап, руки к потолкам, намекал, фуфло не толкал, свой бандитский стайл продвигал и шел на...
Şimdi Kosuke Knights Moreton maçı için bir analiz yapıyorduk. Gözümüze bir yer takıldı. on dördüncü dakikanın oranlarına girdiğimizde mesele şayet bir kırk altı, üç yirmi iki, üç altmış dört oranı on dördüncü dakikada mevcut ise şu an olduğu gibi on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci dakikalarda da eğer oran değişmiyorsa bol gollü bir maç bizleri bekliyor demektir. Şimdi bakıyoruz. Bakın on beşte, on altıda, on yedide herhangi bir değişiklik yok. Şimdi Nesine'deki maçı bekliyoruz. Oranın değişmemesi için dua edeceğiz artık. Eğer oran değişirse analizimiz boşa gidecek. Oran değişmez. on altı, on yedi ve on sekizinci dakikalarda aynı kalırsa, e, bizim için bol gollü bir maç olacağını Nesine Excel'i bize söylüyor. Nesine'de daha önce oynanan tüm maçları doksan dakika boyunca kayıt altına aldık. Alt, üst ve maç sonucu oranlarını biliyorsunuz ki. on altıncı dakikada da oran değişmedi. Bakın sonuçlar da burada. Ee, ilk yarısı da çok gollü geçiyor diyebiliriz. Maç sonucu zaten beş buçuk altı buçuk üst olarak söyleyebiliriz. Hani oranlar çok enteresan. Değişiklik olmaması enteresan. Maçta da şu an değişiklik yok. on yedinci dakikayı bekliyoruz. Hadi ama artık. on yedide de herhangi bir değişiklik yok.
on sekizinci dakikada herhangi bir değişiklik olmaz ise analizimiz uyumludur. Ee, daha öncesinde nesine de on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci dakikada bir kırk altı, üç yirmi iki, üç altmış dört oranlarını görüyorsak, yani bu oranlarda herhangi bir değişim olmuyorsa bu dört beş dakikada arkadaşlar o maç beş buçuk altı buçuk üst banko diyebiliriz. on sekiz olunca kitleyip çıkıyoruz arkadaşlar. on sekiz olduğu dakikada, e, videoyu kapatıp bahis almaya gideriz biz. Maçın sonunu da sizlere gösteririz. Gerçekten enteresan. Ben değişiklik olacağını tahmin etmiyorum bu arada derken değişiklik olduğu gibi alt kısımda. Maç sonunda da herhangi bir değişiklik olmadı. on sekizinci dakikada herhangi bir değişiklik yok. Arkadaşlar biz bahise kaçar. Maçın sonunda inşallah görüşürüz.
Крымстан на бокал стал сам, рифмы писал, дабы ты плясал, гнал Ниссан и нас не бросал, кулаки счесал, партизан метлу привязал, поджигаю саунд залпал, ракеты на сап, руки к потолкам, намекал, фуфло не толкал, свой бандитский стайл продвигал и шел на.